Merhaba arkadaşlar, bugün Trendyol Yemek'ten sipariş vereceğiz. Tanımlı olan 60 TL'miz var. 60 TL, 20 TL. Kupon kodu nasıl kullanılır? Nice'la da oyna kazan oynayarak ayrıyetten bir indirim sağlayacağız. Şimdi buradaki alışveriş şartı 12. ayın 9'una kadar 60 TL, 20 TL size de çıkabilir. Sürekli zaten böyle kuponları tanımlatıyor. Biz alacağımız ürüne karar vermiştik. Satıcımıza geldik. Şimdi sepete ekledik 67 TL ürünü. Satıcının 50 TL minimum sipariş gönderme miktarıymış. Biz uygula dediğimizde 67 lira 52 kuruş, 47 lira 52 kuruşa düşüyor ama 2 lira 48 kuruş daha eklememiz gerekiyor. Burada en ucuz olan ürün ayrandı. Sepete ekle diyorum. Daha sonra sepeti onayla demem gerekecek. Nice'la alışveriş yapacağım. Nice'la oyna kazanda minimum 1 TL ile 50 TL arası kazı kazan var. Şimdi Nice uygulaması İş Bankası'nın ön ödemeli kartı. Enpara'dan parayı transfer ediyorum. Nice'a 50 TL oyna kazan oynamak için. Burada bakiye geldi hesabıma. Şimdi üstte bir bildirim geliyor. Tıkla ve oyna kazan. İlk de 5 TL çıktı. İkincisinde de 5 TL. Şimdi 3 tanesi aynı olması gerekiyor kazı kazanların. 5 TL'yi garantiledik. 20 TL Trendyol hediye kupondu, paraydı. Şimdi 5 TL'de Nice'dan 25 TL indirim kazanmış olduk. Adres bilgilerimi kaydetmiştim daha önceden. Trendyol cüzdanda da Nescafe'den 10 TL bir hediye para vardı. Buraya Nice kartını kaydetmemiştim. Şimdi 3 kart, kayıtlı kart yükle diyorum. Kart bilgilerimi giriyorum. Nice kartı. Şimdi öde diyorum. Nice ile alışveriş yaptığınızda ek bir kazanç elde ediyorsunuz. Burada Trendyol'da %10 indirim yok ama Yemek Sepeti, Defacto, diğer mağazalar da dahil olmak üzere Eksen, bakarsınız zaten kampanyalara kullanabilirsiniz. Şifremi giriyorum. Onaylanma süreci, işlemim gerçekleşiyor ve oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Hesabımızdan para çekildi. Cüzdandan 10 TL, 20 TL Trendyol para, 5 TL Nice sipariş gerçekleşmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.